Günaydın güzel bir Malatya'dan. Bugünkü konumuz rozasea konuşalım istedim. Rozasea'mız var, 4 şey yapmamız lazım. Birincisi tanımız netleşecek. İkincisi demodeks baktıracağız. Üçüncüsü cilt bakım rutinimizi ve beslenmemizi değiştireceğiz. Dördüncüsü tedavi olacağız. Hem medikal tedavi hem lazer tedavileri, mutlaka bir dermatoloğa başvuracağız. Evet, yani kendimizde rozasea olduğunu nasıl anlayabiliriz, nasıl şüphelenebiliriz? Cildimiz çabuk kızarıyorsa, yanma ataklarımız varsa veya kalıcı bir pembeliğimiz oluştuysa, ince ince damarlarımız yüzeyelleştiyse, minik minik sivilceler, böyle ergenlik sivilcesi gibi bazıları iltihaplı, bazıları iltihapsız sivilceler çıkıyorsa, hem kuru hem hassas bir cilde sahipsek rozasea olabilirsiniz. Mutlaka bir dermatoloğa bunlar varsa başvurmanız gerekir. Peki neden rozasea oluyoruz? Rozasea'da genetik bir yatkınlık var. Bazen aile hikayesi oluyor, bazen olmuyor. Genetik yatkınlık olmadan da olabilir. Rozasea'nın etiyolojisinde suçlanan bir sürü faktör var. Bunlardan özellikle bir tanesine yönelmek istiyorum ki bu demodeks dediğimiz bir parazittir. Demodeks demodizosis şeklinde rozasea olmadan da kıl köklerinde, özellikle kirpik diplerimizde, yüzümüzde sayısı artıp rozasea benzeri veya farklı durumlar yaratabilir. Gözde blefarit yapabilir, yanma, kızarıklık yapabilir. Yüzde yine rozasea öncüsü bulgular yaratabilir veya tam rozasea bulgusuyla oturabilir yüzümüze. Peki demodeks nedir? Demodeks bir parazit. Biz bazı mikroplarla beraber yaşıyoruz. Demodex'le de beraber yaşıyoruz. Ama demodex'in sayısı artıyor rozasealı hastalarda. O yüzden yüzde demodeks bakıyoruz. Demodex'in 60'tan fazla çeşidi var. Yüzde şu an sıkıntı yaratan 2 tane çeşidi var. Bunları arıyoruz yüzde. Sayıları arttığında peki ne yapıyorlar? Demodex'ler kıl foliküllerinde ve yağ bezlerinde yaşıyorlar. Gece dışarı çıkıyorlar yüzümüze. Ve bu demodex'lerin sayısı arttığında bazı sıkıntılar yaratıyor yüzde. Bunları birazdan anlatacağım. Peki demodex'in sayısı yüzümüzde niye artıyor? Ondan bir bahsedelim. Yüzümüzde yağlı bölgelerde daha çok yaşıyor. T bölgesinde, işte çene, burun, yanaklarda daha fazla bulunuyor ki rozasea da bu bölgelerde daha fazla olur. Yine kirpik diplerinde, kıl foliküllerinde, yağ bezlerinde yaşıyor demodeks. Demodeks cildimizin yağlanması arttığında, cilt ısısı arttığında, çok sıcağa maruz kaldığımızda veya stresimiz arttı, vücut direncimiz azaldığında, hormonal yapımız değiştiğinde, immünitemiz değiştiğinde Çoğalmaya başlıyor yüzümüzde. Çoğaldığında da cildi rahatsız edici boyuta gelmeye başlıyor. O rahatsızlığı nasıl yapıyor? Şimdi demodeksin sayısı arttığında vücudumuzun biliyorsunuz bir savunma mekanizması var, immünitemiz var. Vücut diyor ki bu niye burada artıyor? Ona karşı bir savunmaya geçiyor, antikor geliştiriyor, immünolojik bir reaksiyon geliştiriyor. Ve bu immünolojik reaksiyonla demodeksi azaltmaya çalışırken oraya gelen hücrelerin ekstra başka yaptığı cildimizde farklı reaksiyonlar ortaya çıkıyor. Ne oluyor peki? Demodeksi orada azaltmaya çalışırken vücut bu immünolojik reaksiyonlarla cildimizde eritem, hassasiyet, sivilcelenme, damarlarda açılmalar meydana geliyor. Yani hem demodeksi azaltmaya çalışıyoruz. Demodex zaten çoğalıp kıl tıkaçlarını kapatıp reaksiyonu başlatıyor. Hem de ona karşı vücut savunmaya geçtiğinde bir kısır döngüyle olay devam ediyor yüzümüzde. Sonuç ne? Sonuç sivilcelenen, kuru, hem sivilceli hem kuru, hem hassas, çabuk kızaran, yanan bir cildimiz oluyor. Şimdi normal sivilceden rozacea'yı ayıran şey komedonların olmaması. Komedonları biliyorsunuz, siyah beyaz noktalar. Ama hastanın zaten zeminde siyah beyaz noktası olup rozasea da olmuş olabilir. Yani hiçbir tane bile yüzümüzde komedon olmaması gerek. Rozasea olmamız için öyle bir şartımız yok. Bazen hastalar yanlış tedaviler alıyor. Yani hocam ben egzamayım diyor. Bir bakıyorsunuz rozacea'sı var. Çünkü kuruluk var yüzde gerçekten. Benim sivilcem var hocam diyor. Bir türlü tedavi olmadı diyor. Bakıyorsunuz rozacea'sı var. Yani bazı hastalıklarla gerçekten karışabiliyor. Bazen de egzama şeklinde başlıyor. Evet, o hastanın egzaması var ama steroidli kremleri kullanıyor, kullanıyor. Steroidli kremler de demodeksi besliyor, cildi inceltiyor. Bir bakıyorsunuz ki egzaması bir miktar toparlamış, rozasea başlamış veya üzerine rozasea başlamış. Yani ikisi birden de devam edebiliyor hastalarda. Peki o sebepten bu sebepten biz rozacea'mız var. Artık rozasea olduk, ne yapacağız? Mutlaka ve mutlaka kendi hastalığımızı tanıyacağız. Ben hasta geldiğinde yarım saat rozasea anlatıyorum. Ne yemen gerekiyor, ne içmen gerekiyor, neye dikkat etmen gerekiyor, hastalık nedir, ne olacak? Şimdi birincisi mutlaka hepimizin bir günlük cilt bakımı rutinimiz var. Rozasea hastalarında bu rutinde mutlaka hassas cilt serilerini tercih etmeleri gerekiyor. Güneşten koruyucu, nemlendirici, yüz yıkama jeli de böyle olmalı. Çay ağacı yağı içeren yüz yıkama jellerini tercih edebilirler veya diğer dermokozmetik ürünlerin hassas cilt serisini tercih edebilirler. Nemlendirmede yine onları tercih edebilirler. Güneşten koruyucularda rozacea'ya özel rubor koruyucular var. Onları tercih edebilirler. Bir marka önerisi şu an vermiyorum. Özelden yazarsanız önerebilirim.
Beslenmede ne yapacağız? Rozasea'mız varsa çok baharatlı, acılı gıdalar yemeyeceğiz. Şimdi günlük rutininde kırmızı biberi çok kullanan var. O böyle yeşil acı biberi çok kullanan hastalar var. Acısız kahvaltıya bile oturmayan hastalar var. Maalesef ki çok sevmemize rağmen rozasea'mız varsa bunu azaltacağız veya sıfırlayacağız. Onun haricinde arttıran diğer bir gıda da koyu çay, kahve, diğer baharatlar, acı harici, biber haricinde. Yine alkol, çikolata bir miktar arttırıyor. Hasta diyor hiç salça yemiyorum, domatesi hayatımdan çıkarttım diyor. Bu kadar ağır bir diyete gerek yok. Ama daha böyle dengeli, sağlıklı beslenme şeklinde ve bir şeyi çok tüketiyorsak azaltmamız rozasea açısından iyi olur. Onun haricinde güneş arttırıyor. Yaz kış güneşten korumamız gerekiyor. Aslında rozaseamız olsun olmasın hepimizin yaz kış güneşten korumamız gerekiyor. Rozasealıların rozaya özel koruyucu kullanmaları güzel olur. Ellerinde yoksa normal güneşten koruyucu da kullanabilirler. Onun haricinde çok sıcak duş yapan hastalar var. Çok aşırı sıcak suyla duş yapıyor. Bunu kesinlikle bırakmaları gerekiyor. Çok sıcağa maruz kalan, fırının karşısında çalışan mesleği böyle olanlar var. Bir tık geride dururlarsa iyi olur. Sıcak yemeğin buharı ev hanımları için fırını açtım, biraz geride duracağız. Yemeği böyle kapağını açtık, biraz geride duracağız. Yine hamam, sauna, buhar, cilt bakımında sıcak buhar verilmesi, bunlar arttırabilir. Yine ne arttırıyor? Gördüğünüz gibi maskeler. Ama maskeyi takmak zorundayız mecburen, ama maalesef ki bu maskeyi taktığımızdaki kendi nefesimizin sıcaklığı ve buharı, bu da rozasea'yı arttırıyor. Ama mecburuz. Her şeyi arttırdığı gibi stres rozasea'yı da arttırıyor. Stresi nasıl azaltacağız? Yani artık <laughs> bilemiyorum. Bazı hastalara diyorum televizyon izleme diyorum. Haberleri hiç izleme diyorum yani böyle. Bilemiyorum. Pozitif olacağız yani rozasea için her şeyde olduğumuz gibi. Onun haricinde tedavileri konuşalım. Tedavilerde bu paraziti azaltıcı kremlerimiz, haplarımız var. Onlarla destekliyoruz. Sivilce, normal sivilce rutininde verdiğimiz antibiyotikleri de veriyoruz. Bazen Roaccutane da veriyoruz. Antiparaziter de veriyoruz. O tarz ilaçlarımız var. İlaç ismi tabii ki telaffuz etmeyeceğiz. Rozasea'nın şiddetine göre tercih ettiğimiz ilaçlar var. Ama her rozasea'ya ilaç vermiyoruz. Yani sadece bir eritem şeklinde ve demodeksi yoksa işte güneşten koruma, uygun cilt bakımı rutini ve dikkat edileceği şeylerle giden hastalarımız da oluyor. Ama medikal tedavi, dermatoloğunuzdan destek almanız lazım. Peki rozasea'da lazer konuşalım. Yani farklı lazerler var rozasea'da yapılan veya damar lazerleri var. İşte Nd:YAG lazerler var, dye lazerler var, IPL kullanılabiliyor, Purello lazerler var. Ben kendi kliniğimde dye lazer ve Bir tür ışık kaynağı olan BBL lazer kullanıyorum. Şimdi farklı lazerler de var dediğim gibi. Her klinikte 4-5 lazeri bir arada kullanamıyoruz. Lazerler hem masraflı hem de bu kadar lazerin bir klinikte olması gerekmiyor gerçekten. Benim tercihim iki lazerden yana ve çok memnunum rozasea hastalarımda. Mesela BBL lazer, Velos BBL'i kullanıyorum. Geçen yıl bu lazer bizde yoktu. Yani dye lazer kullanıyorduk. Dye lazerle bir noktaya getirdiğim hastalar var. Bu sene üzerine Velos yaptık. Daha bir üst basamağa çıktık. Hatta bir hastamda hem seboreik dermatit hem rozaseası var. Çok bilinçli bir hekim hastam. Doktor hanıma bu sene biz Velos çalıştık. Tuba abla seboreik dermatitim bile toparladı. Hani Velos'la dedi. Çok güzel yanıt aldık gerçekten. Dye lazerde 580-590 arası nanometrelerde atış yapıyor dye lazer. Dye lazere ayda bir seans, ayda bir şeklinde seansları çalışıyoruz. Daha çok böyle sonbahar, kış, ilkbahar dönemini kullanıyorum ama yazın bile uyguladığım hastalar var. Onun haricinde seans sayısı 4-6 seans arasında ama çok dirençli geç dönem rozasealarda her yıl kış döneminde tekrarladığımız hastalarımız da oluyor. Eritem, telenjektezi, papülopüstüler, demodeksi azaltma şeklinde etkileri var. Çok severek kullandığım bir lazer. Sizi sosyal hayatınızdan kopartmaz. İşlem sonrası hafif bir pembelik olur sadece. Velos BBL lazer dediğim gibi bu sene kliniğimizde olan, yani neredeyse bayılıyorum, enfes bir lazer, bir robot gibi bir lazer gerçekten. Rozasea'da çalışıyor. Rozasea'da farklı dalga boylarıyla farklı damar yapılarına etki ediyor. 590 nanometre, 560 nanometre ile çalışıyoruz Rozasea'da. Bu yine başka ince telenjektazilere çalıştığımız PV diye bir başlığı var. Rozasea'da yine eritemi azaltıyor. İnce telenjektazileri geçiriyor. Papülopüstüler lezyonları azaltıyor. Cilt kolajenini tetikliyor. Daha nemli, daha böyle parlak, porselenimsi bir cilt geliyor. Yine Rozasea'da 3-4 haftada bir en az 2 seans uyguluyoruz. 3-4 devamını getirebiliriz. Ben tek Velos'la başladığım bu sene hastalarım oldu. Veya daha önce dye lazerle bir yere getirdiğim, şu an Velos'u devam ettirdiğim hastalarım var. Hatta bir tane kendisi de doktor, çok tatlı bir hastam var. Dye lazerle rozaseasını düzeltmiştik. Onu bu sene Velos'ta çalıştım. Hem seboreik dermatit hem rozaseası var. Seboreik dermatitim de toparladı doktor hanım dedi geçen geldiğinde. Çok mutlu oldum. Çok sevdiğim iki lazerimle rozasea ile savaşıyoruz.
Son videomda şundan bahsetmek istiyorum. Rozasea hastalarına böyle bir umutsuzluk, bir böyle negatif enerji yüklüyorlar. Bunu bazen işte çevresi yapıyor, bazen kendi izlediği şeylerden, duyduklarından yapıyor, bazen de bazı hekimler söylüyor. Artık rozasean var, artık bu geçmez, artık sen busun şeklinde. Tamam, yani rozaseası var, bu kronik bir hastalık. Yani guatr, şeker, tansiyon gibi bir rahatsızlık. Bunu biz biliyoruz. Ama hastalığı en az seviyeye indirebiliyoruz. Hastanın sosyal hayatını en az etkileyecek seviyeye getirebiliyoruz. O yanma hissiyatları, sivilceler, her dışarı çıktığındaki o kızarıklıklar, bunları geçirebiliyoruz. Hasta kendi hastalığını tanıyıp normal beslenmesine dikkat edip, rutinine dikkat edip kış aylarında o uygun lazerlere girip çok da güzel tedavi olabiliyor. Etrafınızda rozasea hastası varsa veya bu anlattıklarım sizde varsa mutlaka bir dermatoloğa başvurun. Tedavisi de olan bir rahatsızlıktır.